Oyuncu Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un ayrılma nedeni ortaya çıktı. Duyunca çok şaşıracaksınız. Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın ayrılığı ile ilgili çeşitli iddialar ortaya atılmıştı. Günler sonra ayrılığın perde arkası ortaya çıktı. Ne aldatma ne yalan. Ayrılma sebepleri çok başka. İkilinin yollarını ayırma nedeni olarak Alp Navruz'un Ayça Şahin Turan'ı aldattığı iddia edilmişti. Ancak ayrılma sebebi çok başka çıktı. Çiftinin ayrılık sebebini Alp Navruz'un sevgilisinin işine müdahil olması, Alp Navruz'un şu sıralar başrolde yer aldığı Yürek Çıkmazı dizisi ile ilgili olarak Ayça Ayşin Turan'a gitmiş. Güzel oyuncu da fikrini almak için senaryoyu sevgilisine okutmuş. Senaryoyu beğenen Alp Navruz sevgilisine bilgi vermeden yapımcıyla görüşerek dizinin erkek başrolü olmak istediğini söylemiş. Bu durum Ayça'nın hiç hoşuna gitmemiş ve çift yolları ayırmış.